Gençler, üstel eşitsizlikler konusuna geldik. Burada özelliğimiz şu. Tabandaki sayı birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez, olduğu gibi kalır. Ama aşağıdaki sayı payı paydasından küçük, basit kesir olursa, sıfır ile bir olursa eşitsizlik yön değiştirir. Tamam mı? Şimdi şuraya bakıyoruz. beş bölü altı, beş bölü altı. Payı paydasından küçük. O zaman bizim eşitsizliğin ne yapması lazım? Yön değiştirmesi lazım. Şunlar gider. Ama dört x eksi iki, iki x eksi birden büyük değil, küçük olmak zorundadır. Buna dikkat edin. E dört x'ten iki x çıkarsa iki x, eksi ikiyi bu tarafa atarsam ikiden bir çıkarsa bir, x buradan ne olur? bir bölü iki. Yani eksi sonsuzla bir bölü iki arasında olur. Diğer sorumuz üç üzeri beş x eksi bir küçüktür dokuz üzeri x artı bir. Bakın üç üzeri beş x eksi bir küçüktür dokuz üçün karesi. O zaman ben şunun üstünü iki ile çarpıyorum. iki x artı iki. üç birden büyük olduğu için eşitsizliğin yön değiştirmesine gerek yok. Yani beş x eksi birin iki x artı ikiden küçük olması normal. beş x'ten iki x'i çıkarttım. üç x eksi biri bu tarafa attım. iki ile biri topladım. üç her tarafı üçe bölersem x'im neyden küçük bir? Yani eksi sonsuzla ne aralığında olmak zorundadır? bir aralığında olmak zorundadır. Diğer sorumuz altı bölü yedi üç x eksi bir küçüktür altı bölü yedi x eksi bir. Bakın altı bölü yedi pay paydadan küçük, yani basit kesir. O zaman bu yön değiştirecek. altı bölü yediler gidecek. üç x eksi bir x eksi birden küçük diyemeyeceğim. Ne diyeceğim? Büyük. O zaman x'i bu tarafa attım. üç x'ten x çıkarsa iki x. Eksi biri bu tarafa attım, artı bir sıfır. Her tarafı ikiye bölersem x'im neyden büyük olmak zorundadır? sıfır. O zaman cevabımız sıfırla ne arasında olmak zorunda? Sonsuz arasında olmak zorundadır. Diğer sorum üç bölü dört x eksi bir dokuz bölü on altı. Aslında şunu şöyle bir yazalım. üç bölü dört x eksi bir dokuz üçün karesi. on altı da dördün karesi olduğu için yani bu kare, bu iki ile burayı çarpalım artık. iki x artı iki. Payı paydasından küçük olduğu için sorunlu. O zaman x eksi bir iki x artı ikiden küçük diyemeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Büyük. O zaman x'i buraya attım. iki x'ten x çıkarsa x. ikiyi de bu tarafa attım. Eksi bir eksi iki. Eksi üç eder. X buradan yer değiştirsem x neyden küçük olmak zorundadır? Eksi üçten küçük olmak zorundadır. O zaman çözüm kümemiz ne olur gençlik? Eksi sonsuzla eksi üç aralığında olur. Diğer sorumuz beş bölü dört üzeri x eksi bir on altı bölü yirmi beş. Gençlik şöyle diyorum. on altı bölü yirmi beş dört bölü beşin karesi. Ama ters çevirirsem beş bölü dördün eksi ikinci kuvveti. Bu şekilde de yazabilirim. Ben bunu beş bölü dördün eksi ikinci kuvveti yazarsam burayı eksi iki ile çarparım. Yani beş bölü dört üzeri x eksi bir küçüktür. beş bölü dördün eksi ikinci kuvvetiyle çarpıyorum.
Eksi dört x eksi iki. E payı paydadan büyük, sıkıntım yok. X eksi bir küçüktür. Eksi dört x eksi iki. Eksi dört x'i bu tarafa atarsam artı dört x, x'e topladım. beş x. Eksi biri buraya attım artı bir. O da eksi bir. Her tarafı beşe bölersem x küçüktür. Eksi bir bölü beş. Yani çözüm kümem eksi sonsuzla eksi bir bölü beş aralığında olur. Diğer sorumuz üç üzeri x eksi iki eksi seksen bir çarpı x kare eksi on altı büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Çözüm kümesini bulmam için buraların köklerini bulmam lazım gençlik. üç üzeri, hani orayı sıfıra eşitleyeceğim. üç üzeri x eksi iki eksi seksen bir eşittir sıfır. üç üzeri x eksi iki eşittir seksen bir. Yani öbür tarafa geçerse artı bir, o da üçün dördüncü kuvveti. Buradan x eksi iki eşittir dörtten x eşittir ne olur? altı. X kare eksi on altı eşittir sıfırdan onun kökleri dörde eksi dört olur. Biz şöyle bir payda yapalım. Küçükten büyüğe doğru gidelim. Eksi dört, dört ve altı diyelim. Şimdi gençlik şuna iyi bakalım. altıdan büyük bir değer verdiğimde bakın altı verdiğim zaman bura üç üzeri dört seksen bir, seksen bir. Ama altıdan büyük bir değer verdiğim zaman bura pozitif olur. O zaman artı, burada zaten pozitif olduğu için artı, eksi, artı, eksi olur. E bana sıfırdan büyük olan yerleri sorduğu için çözüm kümemiz ne olur gençlik? Eksi dörtte dört birleşim altı ile ne arasında olur? Sonsuz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.